Almanya'nın Münih kentinde düzenlenen silahlı saldırının ardından Başbakan Angela Merkel başkent Berlin'de güvenlik kabinesini topladı. Saldırıyı aydınlatmak için ellerinden geleni yapacaklarını belirten Merkel, ailelerin acısını paylaştığını ifade etti.
Wir alle,
Hepimiz birlikteyiz ve federal hükümet adına ailelerinin yanına bir daha hiç dönemeyeceklerin yasını tuttuğumuzu ifade ediyorum.
zu ihren Familien zurückkehren werden. Den Familien
Yaşananlardan sonra bugün her şeyin anlamsız geldiği ailelere, ebeveynlere ve çocuklara kendi adıma ve Almanya'daki çoğu kişinin adına şunu söylüyorum, acınızı paylaşıyoruz.
in Deutschland.
Sizleri düşünüyoruz ve sizinle birlikte biz de acı çekiyoruz.
Wir denken an sie.
Bavyeralı politikacılar da olay yerini ziyaret etti. Bavyera Eyalet Başbakanı Horst Seehofer, Münih'teki Eyalet Meclisi'nde gelecek hafta saldırı kurbanları için anma töreni düzenleneceğini söyledi.
Die Menschen in unserem
Elbette Bavyera halkı endişeli.
verunsichert. Nicht wenige,
Çoğu insan korkuyor.
weil wieder
Çünkü masum insanlar günlük hayatlarında bir kez daha şiddetin mağduru oldu.
einer Gewalttat zum Opfer gefallen sind.
Ancak güvensizliğin ve korkunun yaşamlarımızı ele geçirmesine müsaade edemeyiz.
Oberhand über unser Leben gewinnen.
Öte yandan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Münih'teki silahlı saldırı dolayısıyla Almanya Federal Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Joachim Gauck'a taziye mesajı gönderdi.